Selamlar. Bugün avokado nasıl seçilir? Marketten, raflardan alırken nelere dikkat etmeliyiz ve avokadoyu nasıl saklamalıyız uzun ömürlü olması için bu konulara değineceğim. Çok ham olursa yenmez. Onun için olgunlaşması gerekir. Olgunlaştığını nasıl anlarız? Renk tonu biraz koyulaşır. Dokunarak anlayabilirsiniz. Eğer ham avokado aldıysanız bunu hemen tüketemezsiniz. Olgunlaşmasını beklemelisiniz. Oda ısısında, yani buzdolabına koymadan evde olgunlaşmasını sağlamalısınız. Bu da nasıl olur? Yanına bir elma ya da muz korun ve bu şekilde sararak iki üç günde olgunlaşır. Evet, eğer olgunlaşmasını da istemiyorsanız, uzun süreli kalmasını istiyorsanız bu şekilde sardıktan sonra birbirine temas etmeden buzdolabında saklayabilirsiniz. Evet, bu konulara değinmek istedim. Takipte kalın.